Turan Usta, okulda yapamadığın başarıyı burada bize gösterebilir misin?
Gösteririz.
Göster bakalım. Aracımız ne?
Hadi başlayalım. Chery Tiggo 8 Pro.
Pro Tiggo 8. Ne yapacaksın bize?
Manifold sökeceğiz.
En zor işlemi yapacak. Emme manifoldunu sökecek. Hadi başla bakalım.
Şimdi başarıyı görün.
Hadi görelim bakalım.
Şöyle şu bilezikleri açalım.
Evet. Ne hortumuydu o? Buhar hortumu.
Buhar hortumu.
Evet. İlk defa sökülecek manifold. İster istemez hortumlar biraz sık çıkıyor. MAP sensörün fişini çekti. Evet. Yine bir buhar hortumunu çıkarttı. Boğaz kelebeğin giriş hortumunu çıkardı. Hızlı gidiyor. Evet. Emiş hortumunun borusunun vidasını söküyor şu anda hızlı bir şekilde Turan. Performans iyi. Devam ediyoruz. Evet. Evet. Boruyu ayırdı Turan. Videoyu kesmiyoruz. Videoyu kesmiyoruz. Emme manifoldunun iki tane bağlantısı var. Birincisini söktü. Sıra ikincisinde. Nasıl gidiyor Turan?
Kolay.
Kolay mı geliyor?
Aynen.
Hadi bakalım. İki vidayı söktük. Şimdi ne yapıyoruz?
Manifoldun vidaları.
Manifoldun ana vidaları. Evet. Gevşettik. Şu ana vidalarını söküyor Turan. Birinci vidayı söktü. Mıknatısdan çekiyor vidayı. Evet. Aldı vidayı ve kutuya koydu. İkinci vida. Gördük mü? Evet. Gevşet bakalım. Aynen böyle devam. Turan manifoldu sökerken öbür Chery'nin montajı bitti. Bizim makine mühendisi ne yapıyor? Programı yüklüyor, yazılımı. Turan hızlı bir şekilde devam ediyor. Evet, bir vida daha söküldü.
Şöyle en zor vidamıza geldik.
En zor. Orası biraz dar.
Lokmamızı sabitleyelim.
Lokmayı sabitle. Lokma içinde kalmasın. Evet, evet, evet. Devam ediyoruz.
Orası biraz dar orası. Sana hak veriyorum. Tamam. Cırcırı tak. Evet. Yakaladın. Az kaldı, az kaldı. Güzel gidiyorsun. Turan Usta. Boş çektik. Mıknatısı al. Vidayı çek. Aferin. Bir vida daha çıktı. Tamam. Söküyoruz. O da tamam. O da tamam. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Sen okul okumazsın ha. Evet, sonuncu vidaya geldik. Yakaladı. Cırcırı takıyor. Tamam. Hadi bakalım. Son vidayı söküyoruz. Vidaların yeri dar. Yani o yüzden lokmayı takarken biraz zaman kaybı oluyor. Normal. Tamam. Evet. Manifold boşa geldi. Hiç dokunmuyoruz. Hiç karışmıyoruz. Boğaz kelebeğinin soketini çıkartıyorum Turan Usta. Tamam.
Evet. Turan ustamız manifoldu söktü. Yaklaşık 6 dakika, 6-6,5 dakika arası. Aferin. Seni tebrik ediyoruz.
Şöyle.
Manifold açığa çıktı. Peki bu manifolda ne yapacağız?
Uzatma nozul kullanacağız.
Uzatma nozul.
Benzin enjektörlerinin püskür.
Bize buradan tarif eder misin?
Şöyle normal atmosferik motorlarda nozul direkt manifoldtan delinir. Yakıt buharla ve yakıt hava ile birlikte motorun içine girer. Biz ne yapıyoruz? Uzatma nozul takarak manifoldun içinden hortum götürerek direkt sipapların önüne yakıtı veriyoruz. Uzatma nozulun amacı da odur.
Nereden deleceksin?
Şu tırnağı keseceğiz.
Evet.
Bir nozul gibi bir parça takıyoruz. İçinden hortum geçiyor. Cıvatalı gibi bir şey yani. İçinden hortum geçiyor sonra.
Evet. Tamam. Anlaştık. Videomuz ortalama 7,5 dakika. Seni tebrik ediyorum ve yorumları bakalım. Yorumlar ne çıkacak senin hakkında. Okulda yapamadığın başarıyı burada başarabildin mi? Yorumlarda göreceğiz. Hadi bakalım.
Görelim.